Olmadan gel artık aşkımın gülü. Bugünün tadı
Zor kanka. Ben sana çizimlerimi göstereyim.
Selamlar. Ne var burada?
Al bakalım.
Sen mi yaptın bunu?
Ha ben ha. Oğlum bunu niye böyle bırakıyorsun? Ya.
Var hocam.
Soyundum yavaş yavaş.
Saydırlar, Tijdullah.
I'm for gangster.
Seni ana yüzü. Ana.
Bekle elleri çekiyor mu?
Kılıftan dolayı değişik duruyor senin telefon. Çok
Ali.
Tamam
Enes de gelir.
İki masa kuralım.
Yancı.
Kızarken mi?
Eyvallah. Eyvallah.
Yakın.
O besteler efsaneydi.
O da yapmamış oğlum.
Yap çektim.
Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Bir de böyle ay bu profil resmi yapacağım.
Pazartesi günü aşağıda.
Abi inşallah ameli enerji.
Elektrik. Elektrik ve enerji.
Gel hacı. Dur eli göster.
Harun'un kamera da iyi ya, ön kamera.
Poz var Harun'um.
Poz. Poz versen.
Olabilirsin beni ya. Video mu çekiyorsun?
Ben bunu çekeceğim belki.
Teşekkürler dedikten sonra niye Tanrı seninle olsun dedim? Ne alaka
Görkem var amına koyayım.
Güzel bakayım mı?
Bu suntalar da ıslak.
Sana alıyorum, alacağım. Ben kendimi de alacağım, sana da alacağım.
Gel şöyle.
Şu an kötü duruyor. Niye anlamadım.
Şu an işlemedi ya. Kamera bir de çatladı şu an şey yapıyor.
İyi sen çatlatmışsın hakikaten.
Koruması ama.
Ha koruması. Koruması ise iyi oğlum. Bir de ona mı para vereceksin ama?
Var.
Kafamdakini at, tam kafamdakini at.
40.
Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş değil, saçma aklar.
Şurada dazlaktım.
Bakayım. Tahta.
Eve bir gittim, bu ne amına koyayım, şimşek bakmayayım mı size dediler bana.
Yemin etsene sen.
Satranç piyon, ben onu da iyi oynuyorum. Ucuz partilerde kız tavlıyorum. Ben kendime kaliteli
Adam dağdan inmiş Beypazarı açamıyor.
Köpek gibi içip duruyorum ben. Kendimi sizin
İfşalansın. Benim ifşalamak kolay tabii.
Yorum var mı bu iş hakkında?
Beni ifşalamayın.
Bir sesini şöyle.
Aşkım çok pardon.
Bana bakarak oğlum, bana bakarak.
Balkondan daha çok çok iyi popon.
Sanmıştım. Herkes haklıymış. Ben yanılmışım.
Bazen saçmalıyorum sadece gül diye ve rapçiler artık gerçekten çete.
Bakayım mı?
Birileri hoca aldı.
250 gramla 4 kilo arası aynen.
Midas'a girdi.
4 kiloya kadar seninki. Benimki 2 kiloydu.
Biteriz. Label C5 2 var. Baba harbi çok kibar. Bana
Ve gözlerinden aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bakanın işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç laf.
05 al.
Öyle zaten.
Oğlum videodayım ama.
Kendimi park ettim oğlum. <laughs> Meyve suyu oldum.
Boyun bir, şu an boyun 1.40 falan ha.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Tam yeter.
Ne diyor lan bu? Zehir gibi oğlum, içenin burnundan an geliyor lan namusuma.
Yok yine o kadar yapmıyor.
Haydi haydi. Okey okey. Arabam dip basıkın. Kasiste yılan gibiyim. Görenler soruyor bu abi biri mi, bu abi biri gibiyim. Vay.
Bakacağım işte ya oğlum, öyle bir bahtsızlık var ki bak. Tekirdağ 10 senedir
Bitti. Arkayı bir dön abi.
Fatih Simental ineğe benziyor.
Eymen bir dön bakayım bana. Bir dön şöyle bakayım. Oy. Oy neler oluyor böyle. Neyi bırak?
Şey koydum ya, istisnalar kaideyi bozmaz. Bozuldu ya.
Öksürmemek için kendimi zor tutuyorum.
Neyli o?
Bakayım. Ha? Ben video çekiyorum.
Adamlar bize
Ben vloga video çekiyorum ama. Al abi.
Arabayı bir kere stop edersen bir daha çalıştıramayabilirim.
Şey... Aç gazı.
Anasını satayım, mevzuya bak ya.
Bu doğru bir şey mi çizdi?
Tabii.
Skin'e göre sallıyor musun gibi geliyor.
Yok lan, niye sallıyorum oğlum?
Kaç R o? 55 R mı?
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan.